Yan tutacak.
Güzel kızım. Hoş. Kızımızın suyu geldi, kanı geldi. Sanırım bir tane daha yolda.
Çok güzeller anneciğim. Çok güzeller. Senin gibi çok güzeller kızım.
Bir bakayım bakayım diyor, çok mu güzeller? <laughs> Bak bakayım kızım tatlarına, çok mu güzeller?
O siyah orada ne yapıyor? Uyumuş mu?
Uyumuş mu? Uyumuş.
Onu da memeye alalım ya. Of, bu nasıl bir şey ya? Araya koy araya. Koyabilir miyim araya Orçun? Ay kızımın güzelliklerine bak. Ağzını burnunu yerim senin, çok güzeller. Şşş, var mı anneciğim sancın? Hı? Var gibi. Oy.
Fight!
Fight gergin ya.
Fight!
Fight. Gel karına destek ol anneciğim.
Oğlum, sen niye kapıda bekliyorsun?
Koruma görevin bitti. Gerildi o bir. Çok güzel yavruların oldu Fight.
Gel bak.
Çok güzeller. Bir tanesi bembeyaz biliyor musun Fight? <laughs> Hmm.
Korkma oğlum, gel, bir şey demez.
Su içer misin anneciğim? Su içmek ister misin? Hı?
Hmm.
Çıkacak da çıkamıyor gibi ya.
Bakın evet, farkındayım. Oy kuzum oy.
Çünkü suyu falan geldi. Gördüm.
Gelir birazdan. Oy kuzum. Oy bir tanem benim. Yaparsın kızım sen.
Hadi ıkın kızım.
Hadi kızım. Geliyormuş anneciğim. Az kaldı kızım. Çok az kaldı tatlım benim. Güzel kızım.
Aynı geçenki doğumu da böyle parça parça olmuştu.
Hı hı, çok uzun sürdü.
Böyle bir anda olmuyor, evet.
Yok buna hızlı yine bu. Geçenki daha fazla sürmüş.
Bilmiyoruz ki ne kadar sürdü, dört tane. Biz geldiğimizde dörttü. Ama o ne kadar sürdü bilmiyoruz. Belki de sabahtan beri yani.
Yani bir gün sürebiliyor işte. on iki, on iki saatten fazla da sürebiliyormuş.
on iki, on iki saat sürmüştü geçen. Evet.
Ama inşallah sürmez kızım.
İnşallah.
Çok da değil mi Akın ya? Bu bile fazla geliyor bana şu an.
Evet. Bence iki tane daha çıkar gibi yani.
<laughs> Ay güzelim benim. Oh. Bir tane. Ne güzel doğuyormuş benim kışım ya. Bu son kızım ama biliyorsun değil mi? Bu son. Kışırlaştıracaksın biliyorsun değil mi? Kurtulacaksın bu son. Bu son kızım. Ay. Çok güzeller Akın ya.
Evet.
Çıldıracağım. Şunu bir yakından çeksene, beyazın suratına bak bak bak. Bu nasıl bir güzellik ya. Kızım çok güzel doğuruyorsun ya. Siyah nerede siyah? Al şuna bak. Çok güzeller kızım. Çok güzeller. Oş.
Aa doğuyor. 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 Doğurdu. Doğuruyor. Oo çıktı. Akın. Aferin kızıma. Kendi çıkarttı kesesini. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin sana güzelim. Anneciğim şunu da onu çıkarttıysan şunu da keseden çıkartmamız lazım. Oh. Oy. Oh. Anneciğim, akın annem, akın anneciğim, akın. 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 Oh. Oh, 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 oh. Maça şununla ilgilenir misin? Kesesini çıkart onun. Ben çıktı mı? Ben de çıkartayım. Aferin kızım. Aferin sana. Ben de çekeyim kızım. Of, evet geçti. Geçti, iyi misin? Yaşıyor değil mi? Ay süper süper, çok güzel. <laughs> Çok güzel. Ay bu nasıl bir şey ya? İkisi de iyi değil mi? İyi mi? İyi mi? Bir şuna bakabilir miyim maça? Üstüne basıyorsun maça, dur. Dur. Dur, iyiler değil mi? Ay iyiler. İyiler. Onun bir kesesini daha alalım. Ay. Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Burnunda mı kaldı? Niye öyle yapıyorsun? İyisin değil mi? Evet, çok şükür. Kızım çok bastırıyorsun ama diğer yavrularına. Ben sana önüne vereyim. Yaslan anneciğim, ben senin önüne vereyim onları. Ah. Al kızım, burada yap. Diğerlerini ezmeden. Al anneciğim. Al kızım. Al kızım. Al. Al. Bakayım daha doğum var mı? İyi, yok. Yok şu an. Of. Ay çok iyi.
Fight. Fight sen babiş oldun ya. Babiş oldun biliyor musun? Çok da güzel çocukları orada ve çocuğa bak. Ay anne mi oldun sen? Anne olmuş maça. Ay Fight da çok mutluymuş. Evet çok mutluyuz. Ay çocuklarımız orada. Ay Allah'ım şunu. Çok güzeller değil mi Fight? Evet çok güzeller. Senden güzel değiller anneciğim. Kıskanma tamam mı? Seni de çok seviyorum. Panda gibi bir şey var orada ya. Küçük bir panda var. Küçük bir panda yavrusu doğurmuş. Bir tane de kutup ayısı. <laughs> Bak anneciğim. Aferin kızım. Geçti kızım. Aferin. Gel Maçın. Şurada. Hı.
Ay bir tane daha mı geliyor? Panda. Panda. Kutup ayısı. Ben ben şey yaparım açıcı. Hı. Hı.